Göreve geldiği günden bu yana eğitimde ihtiyaç duyduğumuz Güvendiğim dallar elime geldi.
Ee, beş yüz elli üç tanesi efendim normal gelişim gösterdi. Bunların içinde yirmi beş tane ileri gelişim gösteren, hafif düzeyde otistik dokuz, orta düzey yedi, yüksek düzeyde de beş çocuğumuzu tespit etmişiz. Yine dil konuşma becerileri, yürüme gibi, dikkat eksikliği gibi bu elli tane çocukta dil becerileri eksikliği tespit edilmiş. Bunların yirmi sekiz çocuğumuz eğitime cevap vermiş. Ha? Oldu bize. Dedim ki bunu eve götürürsünüz. <laughs> Onun için ben bunu arkadaşlara, bu da reçelimiz efendim. Turunç reçeli.
Biliyorum, biliyorum.
Evet, portakal reçeli. Portakal.